Gayrimenkul Didim'den herkese merhaba, ben Maruf Çakmak. Bugün sizlere Didim Yeşiltepe bölgesinde, Akyeniköy mahallesine bağlı Yeşiltepe bölgesinde muhteşem bir villa tanıtacağım. yedi yüz metrekare arsamız var. yüz beş metrekare oturumumuz, yüz yirmi sekiz metrekare üst katımız. Toplamda ne yapıyor Ruba? iki yüz otuz üç metrekare bir kullanım alanımız var arkadaşlar. Hem açık otoparkımız var Ruba'nın olduğu alanda. Aynı zamanda altta da bir kapalı otoparkımız var. Arkadaşlar yüzme havuzumuz kırk sekiz metrekare, beş metrekarede çocuk havuzu yapılacak. Toplamda elli üç metrekare bir çocuk havuzu, toplam bir yüzme havuzu alanımız mevcut. Yeşil alanlarımız, barbekü alanımız, etrafından dolanıp gideriz şimdi oraya. Duvarlarımız el işçiliği, taş duvarlardır. Arkadaşlar fiyatımız on iki milyon T L. Akıllı sistem, dört artı bir ayrı mutfak, dev gibi bir villa. Özelliklerini burada saymayayım, gerçekten gezerken beraber villamızla tanışacağız. Arkadaşlar veranda alanlarımız var. Aynı zamanda burada barbekü alanında da isteğinize bağlı burada bir kamelya alanı yapabilirsiniz. Üstünü kapatıp bir kamelya alanı yapabilirsiniz. Barbekümüz burada, grillerinizi yapıp ailenizle muhteşem vakit geçirebilirsiniz. Arkadaşlar burada barbekü alanının altı, bu veranda alanının, pardon, bu alanın altı kapalı otopark. Şehir dışına çıktınız, yurt dışına çıktınız, arabanız burada kalacaksa da kapatıyorsunuz kapalı garajınıza. Havuz etrafında şezlonglarınızı atacağınız çok büyük alanlar var. Çok geniş bir alan. İstediğiniz gibi bahçeyi değerlendirin. yedi yüz metrekare arsa arkadaşlar. Bu tarzda arsalar genelde Didim'de, Yeşiltepe'de oluyor. Adı gibi yemyeşil gerçekten. Carrefour Market'e şurada dört yüz beş yüz metre gibi bir mesafemiz var. Dört bir tarafta kamera sistemlerimiz mevcut. Evet, arka tarafta muhteşem yemyeşil bir bahçe alanı. Nasıl sen de beğendin, dikkat et hortuma. Heh. Arkadaşlar meyve ağaçlarımız bulunuyor. Burada bahçe malzemelerinizi, havuz malzemelerinizi koyacağınız bir alan. Yerden ısıtmalı bir villa. Evet, kombinizi de bu alana montajını yapıyorsunuz. Isı ses yalıtımı mevcut arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir bahçe. Çocuklarınıza buraya isterseniz çocuk parkı yapın. İstediğiniz gibi değerlendirin. Muhteşem gerçekten. Evet, etrafından şöyle dolanıp rüzgar bugün güzel esiyor. Evet evet gel.
Şöyle tekrar girişimize geldik arkadaşlar. Şurada şuradan da bahçeni göster. Şuradan. Heh. Evet. Sessiz, sakin bir ortam istiyorum. Çocuklarımla havuza girdiğimizde çok rahatsız olmak istemiyoruz, kalabalık istemiyoruz derseniz muhteşem bir bölge, muhteşem bir villa. Arkadaşlar Didim merkez on iki kilometre bir mesafemiz var. Denize sekiz kilometre kadar da bir mesafemiz bulunuyor. Giriş kapımız şöyle. İstersen orada sen içeriye kapıyı kapatalım. Arkadaşlar hemen burada merdiven başında bir botanik alan oluşturulmuş. Burada dolaplarımız mevcut. Evet. Gel. Vestiyer alanımız bu tarafta. Şöyle. Burada vestiyer alanımız. Şöyle. Evet, kamera sistemini şöyle göster. Monitörleri de bu bölgede. Ne tarafa gidelim Ruba? Yatak odamızı gösterelim istersen. Ebeveyn banyolu, giyinme odaları mevcut üst katta. Şöyle elektrikli panjurlar arkadaşlar. Bak, bu yatak başlığındaki şu olayı da çok sevdim. Arkadaşlar kitap okuyorsunuz falan. Eşiniz yatıyor. Rahatsız etmek istemiyorsunuz. Şöyle kitabınıza göre ayarlıyorsunuz ışığı. Kimse rahatsız olmuyor ve gözünüzü de yormayacak bir ışık. Güzel gerçekten. Arkadaşlar televizyon ünitenizi, televizyonunuzu buraya verebilirsiniz. Klima tesisatları önceden döşenmiş. Aynı zamanda yerden ısıtma da mevcut. Bu alana da bir gardırobunuzu koyabilirsiniz. Karşıya da koyabilirsiniz. Bahçeye de açılıyor. Ya bu giriş kattaki oda geniş olmuş. Güzel. İşte ayağında problem falan varsa oturan biri gerçekten kullanışlı. Şöyle gel. Arkadaşlar çamaşır makinesinin yerini görüyorsunuz. Evet. Bir üstte termostatınızı, termosifonu koyabilirsiniz. Evet. Heh, gel. Şöyle çift kapaklı bir aynalı dolabımız mevcut. Lavabomuz, E C marka armatürlerimiz, Vitra'nın gömme rezervuar klozetleri, duşakabin alanımız arkadaşlar. Duvar içinde gömme alan oluşturulmuş ve havalandırma penceremiz. sıfır beşte çekiyorum değil mi? Çok yakındasın. Bazı izleyicilerimiz <laughs> bazen çok yakından çekildiği için rahatsız oluyorlar. Arkadaşlar ayrı mutfağımız, şöyle L şeklinde bir tezgah alanımız bulunuyor.
Buzdolabımızı buraya alıyoruz. Mikrodalga fırınımız, fırınımız, set üstü ocağımız arkadaşlar. Burada kızaklı bir penceremiz var. Şöyle kötü kokuyu alıyor. Lavaboda pişiyor yemek falan. Kokuyu atıyor. Zaten burada set üstü ocağımız, üstte de davlumbazımız var. Şurada veranda kısmına, mutfakta açma veranda kısmına işte yemeklerinizi falan servis edebilirsiniz buradan. Şöyle gidelim. Şunu açalım. Evet, burada yerden ısıtma sisteminin böyle vanaları bulunuyor arkadaşlar. Çok güzel ya, bu botanik alanı çok güzel düşünmüşler. İçeri girdiğinizde birden bununla karşılaşıyorsunuz, bu alanla. Yani birden yani şey yapıyor. Ee, ferahlatıyor değil mi Ruva? Şurada Audio'nun arkadaşlar tableti bulunuyor. Akıllı ev sistemi. Kapıyı çek, kapıyı bir çeksin içeriden. Çok iyi ya. Evet. Şöyle ikili açılır bir kapımız var. Bunu da açabiliyorsunuz. Salonumuza buradan geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar buradan da işte bahçeye falan hepsini açmamışız. Şöyle açılır o. Tavanlarda spot aydınlatmalar, led havuzları, köşelerde yine spot havuzları mevcut. Televizyon ünitesi için bu alan düşünülmüş. Oturma grubunuzu buraya verebilirsiniz. Buradan da havuz başına, barbekü alanlarına çıkış yapabiliyorsunuz. Buraya da aslında yemek masası, değil mi? Yemek masası, yemek takımınız buraya, oturma grubunuz da oraya gelecek. Güzel arkadaşlar. Yani farklı yani Yeşiltepe'deki villalar da Didim'e göre çok farklı. Arsaların metrajına göre daha geniş oluyorlar. Mimarileri de biraz daha farklı oluyor. Çünkü arsa büyük, yapacağınız villayı yaparken yani daha rahat çalışıyorsunuz. İstediğiniz gibi yapıyorsunuz. Arkadaşlar bu katımızda üç yatak odamız bulunuyor. Şuradan devam edelim. Evet. Arkadaşlar benim en beğendiğim yatak odası. Bu sefer en baştan buradan devam edelim dedik. Yatak başlığınız buraya getiriyorsunuz. Televizyonunuzu buraya asabilirsiniz. Şöyle. Gardıroba gerek yok. Gel. Giyinme odasına. Yani burada gardırop için bir alana ihtiyacınız yok. Gardırobunuzu bu giyinme odasına veriyorsunuz. Ne oldu? Nasıl? Ha. Şu- <laughs> El sallıyorlar komşular da. Cana yakınlar. Arkadaşlar şurada lavabo alanımız, e, vitrin aynı şekilde gömme rezervuar klozeti ve duşakabin alanımız. Evet.
Gel. Evet. Ara camlar arkadaşlar. Havuz alanınızı buradan da görüyorsunuz. Gel. Burada da aynı şekilde bu katın yerden ısıtma sisteminin vanaları bulunuyor. Odalar çok geniş gerçekten. Yatak başlığınız buraya. Böyle gardırobunuzu verebilirsiniz. Arkadaşlar televizyon ünitesi ya da makyaj masası falan buraya verebilirsiniz. Ve klima tesisatı dediğim gibi mevcut. Gel. Üçüncü banyo V C'miz değil mi? Bu katta da ortak kullanım bir banyo V C'miz bulunuyor. Burada da çamaşır makinesinin yeri var. İsterseniz aşağıda, isterseniz yukarıda kullanırsınız. Şöyle yine aynı şekilde termostatın yeri burada da mevcut. Aşağıdaki banyoyla tam üstüne geliyor zaten. Aynı standartlarda arkadaşlar. Her şeyle aynı. Gel. Mikrofon da tam düşüyormuş. Arkadaşlar dördüncü yatak odamızdayız. Çok beğendik gerçekten. Uzun, yani hiç Yeşiltepe'den şey yapmadık değil mi? Çekim yapmamıştık. Evet. Arkadaşlar yatak başlığınız yine buraya geliyor. Burada da şimdi e, normalde pencereler yandan açılıyor. Burada kızaklı bir pencere kullanmışlar. Çünkü yatak başlığı buraya gelecek. Kullanışlı olsun diye. Bütün pencerelerde sineklikler mevcut. Televizyon ünitesi yine buraya geliyor. Arkadaşlar odalar çok geniş. Spot aydınlatmalar mevcut. Şöyle sinekler. Evet güzel. Bak şurada sineklikler. Evet. Evet. Yemyeşil Yeşiltepe'den bir çekim yaptık. Arkadaşlar sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Muhteşem kuş sesleri içinde yemyeşil doğasıyla Yeşiltepe'deyiz. Sahiplerine tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.